Merhabalar. Ee, şimdi klimanın karşısında durmak ya da işte ceyran yaptı bu açık kalan camdan gelen soğuk rüzgar ya da işte ben soğuk su içiyorum, bu beni hasta eder mi? İşte klimanın soğuğu, rüzgarın soğuğu ya da içtiğimiz suyun soğuğu bizi hasta eder mi sorusunun cevabı evet. Boşuna bizim annelerimiz işte terli terli soğuk su içmeyin demiyorlar. Gerçekten de bizi hasta ediyor. Şöyle ki vücut sıcaklığındaki ani düşüşler e, sağlıklı insanların immün sistemini, yani savunma sistemini zayıflatıyor. Bu da bizim hasta, daha çabuk hasta olmamıza yol açıyor. Yani şöyle düşünün, mesela biz kış mevsimlerinde daha çok hasta oluyoruz. Niye? Çünkü daha çok üşüyoruz. Üşüyen hasta, üşüyen kişi, özellikle özür dilerim, sağlıklı bir kişi var, bu üşüdü. Klimanın karşısında üşüdü, dışarıda üşüdü, ceyranda kaldı üşüdü. Ya da işte yazın ortasında çok sıcaktayken böyle çok soğuk sular içti, üşüdü. Banyodan çıktı, üşüdü. Ee, vücut ısımız düştüğünde bağışıklık sistemimiz zayıflıyor ve bu da bizim dışarıdan daha çabuk mikrop kapmamızı, daha çabuk hasta olmamızı olmamıza yol açıyor. İşte mesela kışın diyelim üşüyoruz ve daha çabuk, daha kolay nezle oluyoruz. Bütün üst solunum yolu enfeksiyonları aslında kış mevsimlerinde daha çok yaşanıyor. Bunun sebebi bizim vücut ısımızın düşmesi ve bağışıklık sistemimizin birazcık daha, nasıl söyleyeyim, savunmasız kalması. Bu bir e, şey değil, bu bir mit değil. İşte bu doğru, klimanın karşısında uyulmaz, çok soğuk su içilmez, ceyranda kalmamak lazım. İşte terliyken üstümüzü değiştirmek gerekiyor. Ondan sonra işte banyo yapıp hemen dışarı gerçekten çıkmamamız gerekiyor. Bu annemizin bize söylediği standart kendimizi koruma önlemleri var. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.